Merhaba köfteler. Bugün büyük gün. Franklin'le tanışıyoruz single player'dan. Normal şartlarda yayında başlıyorum güncellemelere biliyorsunuz Twitch'te ve bugün de Twitch'te olacağım. Ama Franklin'le ilk tanışma anlarımı böyle ölümsüzleştirmek ve YouTube'a da atmak istediğim için oyuna YouTube'da kayıt alarak başladım. Yayına dediğim gibi gelebilirsiniz. Twitch'te rastgele reyiz olarak devam edeceğiz görevlere ama bir kısa başlangıcı YouTube'da yapacağız arkadaşlar. Şimdi oyunun güncellemesi 5 GB civarı. Epic Games de bunu yapıyor. Gayet hızlı biçimde update yapıldı bende. Hani çok bir sorunla karşılaşacağınızı sanmıyorum. Hani bir saat bile olmadı. Çok çok daha kısa bir sürede hallettik. Bir diğer önemli nokta, oyuna girdiğinizde eğer bir binada uyanıyorsanız dışarı çıkmanız lazım. Çünkü sizi Lamar arayacak. Bu görevlerin başlangıcını bize Lamar veriyor arkadaşlar. Lamar aradıktan sonra buradan Dynasty 8 sitesine gidiyoruz arkadaşlar. Bu değil, bu değil, bu Dynasty 8 Executive olana gireceğiz. Alternatif olarak buna basıp buraya da basabiliyoruz. Buradan bakın yeni semboller gelmiş, böyle çite benzeyen, aslında gökdelen yapmaya çalışmışlar ama çite <laughs> benzemiş bence. Bunlar normalde ofisti, hatırlıyorsunuz. Bakın bunlar da agency'ler olarak gözüküyor. Hangisi en iyisidir ben şu an bilmiyorum. Ayrıca Twitch Prime, Amazon Prime kullanıyorsanız önümüzdeki günlerde bunlardan birini bedavada verebilir oyun. O yüzden hani satın alacaksanız da bekleyebilirsiniz. Kendi kararınız tamamen. Ben mesela bunu alacağım çünkü en pahalısı buymuş arkadaşlar. Hani siz de hem görmüş olun ne kadar oluyor en pahalısı diye. Hem de yani bu kadar para biriktiriyoruz madem bir işe yarasın, harcayalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi etraftaki sanatsal şeyleri seçebiliyorsunuz. Ben şurada Vice City esintilerini gördüm. Tabi yine botlar da spam yapmaya başlamış arkadaşlar. Köfte kalkanı açarız olmazsa, o sayede de bunlardan kurtulabiliyor. Wallpaper diyor. Çok kasmayan bir şey koyalım. Ya şu güzel gibi, bana diğerleri biraz çok şey yaptı. Ha, bu da fena değilmiş. İyi, bunu koyalım. Dediğim gibi yani bunları hiç koymasanız da olur. O kadar da para harcamaya da gerek yok. Crew'umuzun rengi sarı sarı mı koysak? Yani şu kırmızı sanki biraz daha hoşuma gitti benim ama bilmiyorum. Sarı da fena değil. Kırmızıyı alacağım. Crew'un rengi falan neymiş? Armory arkadaşlar. Armory'nin ne işe yarayacağını tam bilmiyorum. Muhtemelen MK2 silahları için gerekecek. Zaten ben bunun detaylı videolarını atıyor olacağım. Kanalı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O yüzden.
Ama şimdilik ben ekliyorum. Ne işe yaradıklarını da görmeye çalışacağız arkadaşlar. Accommodation dediği de uyuyabildiğiniz yer, yani burada spawn olabilmenizi sağlıyor. O bence gerekli, güzel oluyor. Şimdi bu oyunda gelen araçlar acaba sadece burada mı modifiye edilebilecek? Çünkü burada silahlı modifiyelerin yapılabileceğinden bahsetmiş. Belki de hani Avenger ve işte Mobile Operation Center'ın ihtiyacı olan kısmı iptal ediyordur. Yani ben hepsini böyle aldım ama bunlar hep indirime falan da giriyor. Yani Prime da verebiliyor. Yani bunu bu şekilde almak bence çok mantıklı değil. Bu 5.4 milyon tutuyor ya. Bunu 3 milyona alırsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama ben yani yeni update gelmiş. Hemen oraya gideyim yani, şimdi aldık da zaten. Ha bak, direkt dibimizde. Bakalım bir telefon gelecek mi? Bir de yeni gelen arabalar falan da var tabi. Onlara da bakarız arkadaşlar. Bu arada en pahalısını herkes aldığı için çok böyle şey olan durumlar olabiliyor. Bakın bir sürü araba var. Herkes en pahalısını almış. Yani aslında en pahalısı iyi olmayabiliyor yani lobiler dolu olduğu için, ama dediğim gibi bu olayı köfte kalkan çözüyor zaten arkadaşlar. Bu arada oyunun sesini kaydetmiyormuşuz. Şu ana kadar sesle ilgili çok bir olay olmadı ama iyi ki fark ettim. Sesi de açtım şimdi. Hadi bakalım. Kendi sesimi kaydetmesem daha kötü olurdu. Bakın şu an oyunun içinde bu kadar kişi var. Köfte kalkanı niye açmadın derseniz de ya arkadaşlar ben yeni update olduğu zaman zaten hilelerin çoğu işe yaramadığından dolayı böyle şeyler kullanmama taraftarıyım. Yani oyunu oynatmama durumu olmadıkça ben zaten tek başıma oynamıyorum. Public lobilerde oynuyorum. Hani satışları patlatırlarsa da patlatsınlar ve o başladı şu anda.
Hey, can you shoulder for a second, please?
Çok merak ediyorum, bakalım Franklin'i göreceğiz. Bayağı heyecan dolu.
Oh, yeah? That's who it is. Okay. Sorry about that. I didn't know who you were.
Kim olduğunu bilmiyordum diyor bize.
I won't make that mistake again.
Bir daha bu hatayı yapmam diyor.
Justin here.
Yeni patron olduğunu. <laughs>
Hey, what's the crack?
Ey yavrum ey be.
So what you think about all this? Shit, we looking good, right? Look, this is our business. You feel me? Put the bread down.
Nostalji akıyor şu an.
Shit, you the owner. I'm the manager. Franklin Clinton, dog.
Franklin sahibi değilmiş, menajermiş.
And that over there is my old ass homie Chop.
Biz sahibi olmuşuz.
Shit, he don't get around too much no more. Man, everybody I asked about setting this thing up, they all pointed straight at you.
Çok da yaşlanmış be. Aga be durum oldu.
A genuine, real reputable. Now me, shit, I'm a hustler that made it big. Big house, nice cars, a family, and everything. But damn, man, I miss getting these fucking hands dirty.
Her şeyim var diyor ama bir şey eksik diyor. Ha.
And from what I hear, you ain't got that problem.
Elimi kirletmeyi özledim diyor.
You run your own shit. I like that. Hey, look, come walk with me.
I want to show you something. Now, the streets, I know real good, because that's where I'm from. But now I work with rich folk who got rich folk problems and no fucking idea how to deal with them.
Ben sokaklardan geldim, oraları çok bilirim diyor. Ama zenginleri hiç anlamıyorum diyor.
You know, like the kid might stole a car, or they might owe money to the <laughs> wrong fucking people, or their wife might be screwing the tennis coach. But guess what? The homies can help them with all that.
<laughs>
Now this here, this is your office.
Michael'ın sorunlarını anlattı. Heh, burası da
I'm going to get all these jobs for us, and they going to show up on this computer right here.
bizim ofisimizde burasıymış.
It'll be small fry at first, but one big client, man. One A-list name, <laughs> and we straight.
Vallahi süper.
Hey, that's our hacker right there, Imani. And she works up on the operation floor where all the high-tech shit at.
Hı.
Oh, shit.
O da hacker'ımızmış. <laughs>
Hey, Imani.
Gözükmek istemiyorlar.
Man, these kids, man.
<laughs>
Knock, knock, my politically incorrect racial epithet.
Aha. Aha, Lamar da geldi.
What that shit do?
What are you doing here, Lamar?
<laughs> Çok güzel ya.
Now, the question is, what are you doing here? Is that who you bringing in with you? Why you didn't tell me? I called that pimp in the first place, put her up on all the game. And you motherfuckers got the nerve to cut me out? Well, I got two words for y'all.
Beni dışarıdan bırakacaksınız.
Find motherfucking feet. That's right, I'ma sue y'all ass. Matter of fact, I'ma blast y'all asses out on Snapmatic. Where my phone at?
Man, hold on, dog.
My shit at?
Man, I was going to look out for you. Chill out, all right? Shit, I got something here, dog.
<laughs>
Come on.
Ah, nah, put that shit away. I'm part of San Andreas' budding cannabis scene. I remember her when she was broke as fuck, she barely can get a motherfucking coach seat. Now it's up, eating grapes in the cockpit with the captain.
Bizden de bahsediyor. Eski görevlere geri dönüş yapıyor.
Look at you.
Çok güzel.
And you, I ain't even finna go in on your dog ass, because you know what's up, but I ain't tripping.
Ben onun fakir olduğu zamanları biliyorum falan diyor.
Because now it's LD's turn to come up. How's that for a sample?
Hayda. Hayda. Arkadaşlar çiçekçilik bunlar.
Okay, I see you.
Yanlış anlamayın.
Nigga, some good shit.
You damn straight. That's that pie.
All right. Hey, you get going on those.
Kekik satıyor.
I'll be in my office, all right?
Right. And who is that badass love fist looking bitch? I mean, nice young lady with the profitable posterior right there.
Nigga, that's Imani. That's Pearly, nigga, the homegirl's daughter. She handle all our hacker type shit.
Ooh, that's Pearly daughter. I should have known. She hacking this shit too? I ain't even know they had a computer.
<laughs>
Damn, I feel old.
Perli'nin kızıymış da kimdi Perli onu hatırlayamadım.
Tell me about it. You get going on those jobs, I'm gonna go work on a big client for us, all right?
Yorumlara yazarsınız siz.
Wait, wait. You mean big, big client like Tony McTony?
Yani o kız da tanıdıkmış.
Come on, man. Tell me you got Tony McTony. Ah, see if Tony McTony will puff my weed on his page, man.
Artık Rockstar bile farkında, karakterleri
You got it, Frank? Come on, man.
If I got it for you, you got going, so I'm gonna look out for you.
yaşlandırmaya başlamış. Yani çok uzun süredir GTA 5'in devam ettiğini fark edip.
Hey, I'll be in my office. You keep doing what you're doing.
Man, he be lying like a motherfucker. But anyway, though, I see you in here looking like a OG. Your nuts almost big as my... I mean, your proverbial nut sacks, your bravado, you know what I'm saying? The way you just get down. I like that. But you know, your nuts never be big as mine. Never.
<laughs> Bakalım nelerimiz var arkadaşlar. Franklin bizimle iletişime geçmesi gerekecekmiş öncelikle. VIP'de olmamız gerekiyormuş. Hemen olalım arkadaşlar VIP. Ha, zaten olmuşuz herhalde. Ya da bütün lobide bir sürü VIP var, o yüzden olamıyor olabiliriz. Evet. Bu session'da club şeyleri falan dolmuş arkadaşlar. Bir etrafa bir bakalım. Bunun dışında neler var? Burada bir kasa var çünkü. Onu bir görmüş olalım. Evet, açıyoruz şimdi kasamızı. İçi dolu mu? <laughs> Evet, bomboş bir kasamız var. Başka nelerimiz var? Bunlara bir gezmek istiyorum burayı. Ondan sonra bilgisayara da otururuz. Hocam sen kimsin ya? Silahçı mısın?
The one and only.
Ha. İndirimli fiyata silah alabiliyormuşuz buradan. Oğlum bende her şey var.
Hey, you ever wonder what Imani would look like if she wasn't into all that hard-ass goth shit?
Gunlocker özelliği gelmiş. Bu zaten var yani birçok yerde. Yani bütün silahlarla ilgili her şeyinizi burada halledebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Sanırım zırhlar da burada olabilir. Yo, zırhları koymamış. Keşke koysalardı da hani silah dükkanına hiç gitmemiz gerekmeseydi. Rebreather'ı falan buradan da alabiliyoruz gördüğünüz gibi. İşte can falan dolduruyoruz. Mermi alabiliyoruz galiba. Bakalım. Burası zaten şey Gunlocker. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Gunlocker'ı biliyorsunuzdur. Buradan da MK2'lerle ilgili çalışabiliyormuşuz.
All right, let's talk.
Bu arada yeni silahlar da satın alabileceğiz galiba. Evet, Stun Gun gelmiş arkadaşlar. Hemen alıyorum bunu. Of, 356.000 gerekiyormuş.
Yeah, I feel that.
Çok pahalı bence.
We ain't got to kill them all, I guess.
Geri kalanlar zaten bildiğimiz şeyler. MK2'ye çevirebiliyoruz. Geri çevirebiliyoruz falan. Yani hani daha önceden olan şeyleri farklı bir lokasyonda aslında yapmamızı sağlıyor. Bu kısım böyle. Bakalım başka neler var. Burada hacker ablamız gözüküyor. Hey boss diyor. Bu arada ben şeyi çok beğenmedim. Yani Franklin'in bence burada boss olması gerekiyordu ama öyle olursa tabii bize inanılmaz bir satış yapamayacaklardı. Bakın snack falan alabiliyoruz buradan. Öyle şeyler var. Bir iki oyun makinesi var. Oynayabiliyoruz.
Burada takılabiliyoruz galiba. Evet, etrafta takılabiliyoruz. Televizyon falan izleyebiliyoruz. Yani mekan güzel. Mekana laf yok. Güzel bir mekan olmuş. Ama 5 milyon verdim yani. Bu 5 <laughs> milyona da ben zaten güzel bir şey isterdim. Evet, banyosu falan da var. Dürbünü de var. Milleti de izleyebiliyoruz dışarıda ne yapıyor falan. Yani bir nevi hem ev hem ofis hem işte işlerin halledebildiği falan yer var. Bakalım, exit to ground diyor. Garaja gidelim, bir de garajı görelim arkadaşlar. Orası nasılmış? Yani yeni bir işletme geldi. Bayağı büyük Franklin var. İşlerimiz de var. İşlere de bakmak istiyoruz tabii ki. Hemen biz bu arada bir tekli modumuzu açalım arkadaşlar da mekanımıza geçilebilelim. Bakın burada Franklin'in arabası gözüküyor. Bakın bu bir şey yani, hani ne denir ona? Buffalo'ydu. Franklin'in normal arabası. Bu da bizim kendi arabamız. Herhalde bunu hediye mi ettiler bize bilmiyorum. Bir modifiye yapabilecek miyiz bunu? Dışarı çıkartabiliyoruz, gezdirebiliyoruz. Muhtemelen dışarıdaki arabamı buraya getirebilirim hemen. Onu da bir deneyelim. Daha sonra da CEO olacağım. Nedense herkes bir anda düştü arkadaşlar. Hiç de anlamadım niye olduğunu. Hadi bakalım girelim bu arabayla. Bunu modifiye ediyor mu? Bir bakalım. Ne işe yarıyormuş yani, çünkü abi oradaki bir işe yaraması lazım bence. Arabayı da bayağı zarar vermişim. Güncelleme hakkında ne düşündüğünüzü de yazın arkadaşlar aşağıya. Ve tabi yayına da tekrardan söyleyelim, gelelim. Bakalım ne yapıyor arabamızı. Evet, modifiye ediyor arkadaşlar. Yani her türlü modifikasyonu mevcut. Silahlarla ilgili bir şeyler var mı? Sanırım bu aracın zaten silahı yok. O yüzden yani silahları değiştirilemiyor daha doğrusu. O yüzden silahlarla ilgili kısım yok ama silahlı araçlarınızı da modifiye ediyor. Belki yeni arabaları da yapıyordur. Neyse, ben buraya bırakıyorum kendi arabamı. Buraya yakıştı bence, uçan bir araba. Güzel oldu. Ajansa gidebiliyoruz. Bir de alt katı varmış bunun. Alt katta da ooo kral. Burayı aldığınız zaman arkadaşlar direkt olarak araç garajı geliyor. Keşke burada şey de yapabilsek. Yani arabalarımızı, diğer garajlarımızı da düzenleyebilseydik ya. Buralarda bir bilgisayar var mı acaba? Yani 20 araçlık garaj direkt içinde geliyor. Workshop'u almasanız dahi workshop sadece burayı getiriyor arkadaşlar. Herhangi bir özellik yok galiba. Şu bilgisayarda Yok, sadece burayı tercih edebiliyoruz. Bunları satın mı alabiliyoruz? Ne yapıyoruz burayı? Şampiyon, Deity. Ya bu arabaları alırsanız herhalde bunlara Imani'nin özel şeyini ekleyebiliyormuşuz. Buffalo STX, Champion, Deity, Jubilee. Bu araçlar yeni geldi herhalde. Bu araçlara yeni güncelleme, düzenleme yapabiliyormuşuz. Ama onun yerine bence buradaki herhangi bir bilgisayardan bütün garajlarımızı düzenleme hakkı gelseydi daha iyi olurdu. Belki ileride getirirler. Yani bu ajansın hani böyle derleyip toplayacağı bir nokta olmuş olurdu. Hatta bence Master Control Terminal falan da getirilebilir. Yani hani hepsi bir yerde olsun. Oradan bütün işletmelerimizi kontrol edelim yani. Bence burası onun gibi. Franklin Clinton ve partnerleri diyor. Şimdi burada info var. Buradan bir bakalım tekrar ne varmış. Kim olduğumuzu hatırlıyor musun lan? Helikopterle falan gitme. Bunlar çok önemli şeyler değil. İhtiyacınız varsa orada da bir bilgisayar var. Franklin'le herhangi bir şey var mı?
Hey, what's up, partner?
Sohbet edilecek. Herhangi bir şey yok. Chop nerede? Chopçum. Chop Chop. Nereye gittin Chop? Oğlum Chop kayıp mı oldu?
Later.
Lan Chop'u çok merak ediyorduk. Oo, bir de güzel toplantı odamız var. Bakın Crew'un da <laughs> sembolü orada gözüküyor. Güzel. Bu arada şunu da arkadaşlar halasının evinde Los Santos own you yazıyormuş. You own Los Santos'u çevirmiş Franklin'de hani güçlendikçe. Ama kardeşim mekanın sahibi gene biz olduktan sonra ne anladım yani ben bu işten. Kimse de kusura bakmasın. Böyle de bir durum var. Şimdi lobideki herkes çıktığı için nedense hemen deniyoruz arkadaşlar şeyimizi. Görevler nelermiş bir bakalım. Nasıl bir görevimiz var? Burası da en sonunda videonun görmüş olduk. Oo.
Hey, what's up? I got you on this communicator thing, and I can see what your ass doing on the screen. So no creepy shit, all right? Now, like I said before, I'm a hustler who made it.
Oo, görebiliyorlarmış bizi.
I got in with a crew of dudes with some real experience.
Franklin izliyormuş ekranımızı.
They taught me how to operate on a serious level.
<laughs>
No more hood shit for me, you know what I'm saying? That's why we got a set up like this. Hey, look, click on the security contract page and check that shit out.
Security kontratlar varmış.
Hey, so look, these the jobs we got right now. After the guys showed me how to make moves, we pulled a big-ass scope. And I cashed out. I was making investments, you know, other plays and doing real good. But none of that shit hit right. And then I figured I should use my motherfucking street knowledge with these contacts. And that's the business right there. I'm a fixer to the rich and famous. But you can only go so far along, you know what I'm saying? So I needed a grade A partner.
With grade A capital and grade A skills.
Ben bu işleri yapıyordum ama iyi bir partner lazımdı diyor.
Someone to help me turn my hustle into a major operation.
Orada da biz giriyoruz.
And so here we are. These clients ain't exactly A-list, but now that we working together, shit, it won't be long before we get some of those. But look, for now, the work is robberies, recoveries, assassinations, rescues, and all that shit. You know what I'm saying? Once you find a job you like, select it here. Then Imani and me will start moving on our side. And hey, I appreciate you want to keep a low profile. That's why my name is on the door, and I'm the face of this shit. You know what I'm saying? So I'm working the contacts and you moving in the streets. Some of these can be real tricky, homie, but I'll let you know. And I'll make sure the fucking payout is worth it.
Şimdi Franklin diyor ki ben yüzü olacağım diyor.
Sounds good?
Sen de low profile çizeceksin.
All right, well, I'll get working on the A-list catch.
Fazla ortalıkta gözükmeyeceksin. O yüzden partner diye yazıyor diyor.
Somebody put us on the damn map. Hey, I was trying to get that girl to
Franklin bizim yerimize şey işlerini halledecekmiş.
Rosalie.
Böyle görüşme, toplantı işleri bulma.
But shit, man, I don't think her ass in enough trouble right now to need us.
Biz de halledeceğiz. Şimdi başlangıçta security görevlerinden yapacağız.
At least not yet. We aiming high, though.
Sonra VIP görevleri gelmeye başlayacakmış. Biz istediklerimizi buradan alabiliyormuşuz. Ayrıca köşede yazdığı gibi de bunlar değişebilecekmiş arkadaşlar. Şimdilik bence bu videoda her şeyini kapsamış olduk basit seviyede. Ben bunun zaten detaylılarını çekerim arkadaşlar. Bu hani ilk şey girişi olmuş oldu. Görevi artık yapmıyorum videoyu aşırı uzatmayayım diye. Hem de Twitch'te devam edeceğim. Sadece bir de iyi, çok uzun değilmiş. Ufaktan bir de araçlara bakmak istiyorum. 4-5 tane yeni araç var sanıyorum. Bakın kontrakta Buffalo STX geliyor. Bunu aldığımız zaman oradan araca özel, Imani'nin özel şeyi varmış. Ne denir ona? Güncellemesi mi denir? Yani hani özel bir modifikasyonu varmış. Burada kontrakta gelen bazı arabalarda da olduğunu sanıyorum ben. Jubile'de falan var mı bilmiyorum. Jubile bizim zaten var galiba arabamız. Onu tekrar almaya gerek yok. Deity'de vardı, onu görmüştüm. Bu neydi? Şampiyon. Bu şampiyonda da vardı. Ben bu şampiyonu beğendim bu arada. Hani hoşuma gitti aslında. Genel olarak hani birkaç tane de ekstra araba var ama sadece dördüne özel modifiyesi varmış arkadaşlar. Bunun bu fiyatını açmak için de belli bir görev yapmamız gerekecek diye düşünüyorum. Zaten şu anda direkt alma da yok galiba. Bilmiyorum olacak mı olmayacak mı. Neyse. Ha, böyle basınca. Studio Time as Leader. Bakın görev yani. Bir görevi yaparsak bu fiyattan açacağız Studio Time'ı gibi özellikler var. Bunun dışında ekstra bir şey varsa da önümüzdeki günlerde video olarak atacağım arkadaşlar. Düşüncelerinizi bekliyorum. Franklin kardeşimle de bir şöyle fotoğraf çekineyim. Bayağıdır görmüyoruz kendisini. Hemen şöyle bir selfie çekelim.
Franklin'cim, ne haber canım benim? Oo, poz veriyor bakın. <laughs> Güzel de bir pozu da aldık arkadaşlar. Gayet iyi oldu. Bence güzel bir güncelleme olmuş olacak gibi. Ben bu kadar büyük bir şey beklemiyordum. Çünkü hiç reklamını bile yapmadılar. Bence güzel. Hani büyük bir şey derken de görevler çok da büyük sayılmaz aslında. Yani diğer oyunda da, yani diğer güncellemede de görevler vardı zaten. Hani o kafada bir şeyler gelmiş ama sonuçta Franklin'i görmek, bu cutscene'leri görmek benim hoşuma gitti. Zaten dediğim gibi yani Franklin'in bir videosu olsun diye de, çünkü o görselleri tekrar göremiyorsunuz. Yeni karakterle görmeniz gerekiyor. Mesela ben Bunker'ın ilk girişini hatırlamıyorum nasıl olduğunu şu anda. Veya ofisin ilk giriş anlarını hatırlamıyorum. Çünkü onlar bir kere görüyorsunuz. Bunu da sizle paylaşmak istedim burada. Yayına bekliyorum arkadaşlar. Bugün yayında olacağım full. Daha sonra da eğitici videoları gerekli varsa atacağım. Ama belki bu videoda yeterince eğitici olmuştur zaten. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Franklin'e de selam söyleyin. <laughs> Ha tabii Chop'u da sevmeyi unutmayın yani.